Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem mutfağıma ve kanalıma değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere evde, fırında kendimizin elimizle güzel bir yumuşacık ekmek nasıl yapılır o tarifle geldim. Evde ekmek kalmamıştı. Ben de bu tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Dışarıdan almaya gerek yok. Evinizde ekmeğinizi kendinizde kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Geçelim tarifimize değerli takipçilerim. Bir derin kabın içerisine 2 su bardağı ılık sütü aldım. Onun üzerine de 2 su bardağı ılık suyu aldım. 200 gramlık su bardaklarıdır. Sonra bir tatlı kaşığı kadar da şekeri ekledim üzerine ve onun üzerine de kuru instant mayadan bir paket ekledim. Siz dilerseniz yarım paket de ekleyebilirsiniz ama ben bir paket ekledim. Gördüğünüz gibi çok da güzel reaksiyon vermeye başladı kenarlarında. Evet, sonrasında karıştırdım ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Sonra onu da güzelce karıştırdıktan sonra unu sırasıyla bir anda eklemeden yavaş yavaş ekledim. Hamura unu bir anda eklemeyelim. Hamurumuz yumuşak olması gerekiyor. Sert olursa ekmeğimiz, hamuru sert olursa ekmeğimiz de böyle sert olur. O yüzden böyle bu şekilde benim gösterdiğim gibi, yaptığım gibi hamurunuz yumuşak olsun. Üzerine ben 50 gram, yani 2 yemek kaşığı kadar tereyağını erittim. Sadece erittim. Sonrasında üzerine hamurun ekledim. Ekledikten sonra güzelce bir iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Yumuşak ama ele fazla yapışmıyor. Sonrasında üzerine örttüm güzelce. Ilık bir ortama aldım. 1 saat beklettim. 1 saat sonrasında hamurumuz gördüğünüz gibi böyle bu şekilde mayalanmış. Önce havasını çıkardım. Sonrasında Güzelce tezgaha aldım. Gerçekten bu ekmek çok lezzetli, çok yumuşak ve güzel oluyor. Bunun hamurundan başka şeyler de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir masanın üzerinde un serptim ve 4 eşit parçaya böldüm her birini. Ben tarttım bunları. 442 gramdan oluştu ama siz böyle 4-5 adet bölebilirsiniz. Sonrasında böyle elimle ortasına bastırarak ekmeği açıyorum bu şekilde. Tabii ki bu daha da güzel bir şekil oluyor. Kesinlikle böyle detaylı şekilde hani siz de görün diye çok fazla hızlı çekmedim orasını. Parmaklarım ucuyla kenarlarını açtırdım. Üzerini örttüm. 10 dakika beklettim. 10 dakika sonrasında böyle tepsiye aldıktan sonra yine kenarlarını tekrardan böyle bastırarak açtırdım. Etrafı öyle kaldı. Sadece ortasını açtırdım değerli arkadaşlarım. Üzerine de ortasına yani çatalla böyle çatalladım. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapalım. Bu arada da fırınımı açtım 200 dereceye. Bir adet yumurtayı olduğu gibi kırdım ve güzelce karıştırdım. Üzerine yumurta sarısını, yani yumurtanın kendisini böyle sürdüm. Yani sarısını beyazını ayırmadım. Ortasına da çörek otunu böyle süs gibi güzelce koydum. Fırınım ısınmıştı 200 dereceye ve bu ekmek daha çabuk pişiyor. 20 dakika 25 dakika içerisinde pişiyor. Siz de dikkatli olun. Yanmasın. Fırınınıza göre ayarlayın. Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz çok güzel pişti. Hem de yumuşak hem de güzel oldu. Diyelim ki bu ekmeği bugün yemediniz, bitiremediniz ki tabi bitirilmez. Diyelim yarın birazcık ısıtıp tekrardan aynı haline geliyor. Aynı sanki yeni pişirmiş gibi oluyor. O yüzden özelliği de budur. Değerli takipçilerim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Lütfen başka tanıdığınız arkadaşlarınıza da videolarımı paylaşırsanız bu şekilde çok insana bu tariflerim ulaşmış olur. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Siz de deneyin. Deneyince bana lütfen yazın. Teşekkür ederim. Afiyet olsun yapanlara.